Eğitim ve Eğitimcinin kanalı Hocam Bilir kanalından herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, uzman öğretmenlerin tamamı aynı ücreti mi alır la ilgili videomuzla sizlerle birlikteyiz. Şimdi böyle bir tartışma var maalesef. Tartışmanın, eylemlerin ve tepkilerin gölgesinde başlayıp devam eden baş ve uzman öğretmenlik uygulaması son olarak sınav sonuçlarına ilişkin tartışmalara yol açmıştır. Acaba ücretler ne yönde olacak şeklinde. Şimdi öğretmenlerin asıl sorunu ekonomik sorunlar olup baş uzman öğretmenlik uygulamasında da ön plana çıkan unvandan ya da bakanın belirttiği bazı gerekçelerden çok sistemin getireceği ek mali katkıdır. Anayasa Mahkemesi sürecinde de beklendiği ve olası ihtimalleri daha önce açıklanmıştı. En çok merak edilen konulardan biri ise sistem devam ettiği sürece öğretmenlerin gelirlerinde yaşanacak gelirin ne kadar olacağı, hatta tüm uzman öğretmenlerin aynı tutarda ödeme alıp almayacağı sorusuydu. Bu konuda tek yetkili Cumhurbaşkanı olup bu konuya daha önce ele alındığı gibi uzman öğretmenlikte mesele sınav değil sistemin kendisidir başlıklı yazıda da değinilmişti. Oradan alıntı yapılacak olursa uzman ve başöğretmenlik için ödeme tutarları 2004 yılında yasa çıktığında 657 sayılı yasada ek fıkra 30'a 6 2004 5204'e 2. madde 1. fıkrada sayılanlardan ayrıca başöğretmen unvanını kazanmış olanların %40'ına, uzman öğretmeni unvanını kazanmış olanların %20'sine kadar ödeme yapılacağı, ödemenin oranının Bakanlar Kurulu'nca belirleneceği yer almış. Buna göre Bakanlar Kurulu 2018 yılından sonra Cumhurbaşkanlığı oranları uzman öğretmenlik için 1 ve 2. derecede olanlara %20, diğerlerine ise %15 olarak, başöğretmenlik için ise 1. ve 2. derecede olanlara %40, diğerlerine ise %30 olarak uyguladı ve uygulamaya devam ediyor. Buna göre şu anda mevcut uzman öğretmenler 1-2 derecede iseler ki 16 yıldır sistem işlemediğinden hepsi 1. dereceye ulaştılar. 633 TL civarında, diğer derecedekiler ise 475 TL civarında ek ödeme almaktadırlar. Baş öğretmenler de bu tutarların iki katı miktarını alıyorlar. Yeni uygulama nasıl olur? Oranlar bize neyi işaret ediyor? Böyle bir soruyla karşılaşacak olursak, yeni yasal düzenleme ile bu oranlar 2004'teki 20-40 rakamları 60 ve 120 olarak düzenlendi. Yani 3 kat arttırılmış oldu.
Buna göre Cumhurbaşkanı'nın uzman öğretmenlere 1000 TL, baş öğretmenlere 2000 TL ek ödeme yapacağız cümlesi o günkü ek ödeme tutarlarına bakıldığında 3 kat arttırım ile 1000-2000 TL'ye denk gelmekteydi. Rakamlarla ifade edecek olursak gelinen noktada yüksek enflasyonist ortamda uzman öğretmenlik için 1 ve 2. derecede olanlarla ilgili 2021 Aralık ayında 341 TL olan ödeme 2022 Ocak'ta 447 TL olmuş, Temmuz enflasyon farkı ile 633 TL'ye çıkmıştır. Yani Cumhurbaşkanı'nın 1000 TL söylemi anlamsızlaşmıştır. Yeni yasa ile 3 kat arttırılan oranlara göre Aralık 2021'deki tutarın 3 katı 1000 TL civarına denk geliyordu. Yeni anayasa ile birlikte 3 kat artış uygulanırsa 15 Ocak 2023 sonrası bugünkü 633 TL'lik ek ödeme 633 çarpı 3 eşittir 1899 TL olacaktır. Baş öğretmenlik için ise 3798 TL olur. Tabii ki bunlara Ocak'ta yapılacak enflasyon artışı da eklenmelidir. Bu tutarların 1-2 derece öğretmenler için geçerli olduğunu tekrar hatırlatalım. Uygulanırsa diyoruz çünkü kanun Cumhurbaşkanı'na oranı belirleme yetkisi vermiş. Yani Cumhurbaşkanı derse ki ben size 1000 TL vaat ettim, bu kadar ödüyorum, hukuken bir sorun olmayacaktır. Buna rağmen Bakan Özer'in uzman öğretmenlik için 3000 TL, baş öğretmenlik için ise 6000 TL ek ödemeyi telaffuz ettiği basında yer almıştır. Tutarların bu noktaya ulaşabilmesi için Cumhurbaşkanı'nın oranları 60-120 şeklinde uygulaması ve yılbaşında memurlara enflasyon farkı artışının ya da zammın %58 olması gerekiyor. Aksi halde 3000-6000 TL'ye ulaşmak mümkün değil. Sonuç olarak ödeme tutarı ve uygulamanın herkese aynı olup olmayacağı konusunda yetkili olan 2018 öncesinde Bakanlar Kurulu iken mevcut duruma Cumhurbaşkanlığı makamıdır. Hocam bilir, abone ol, beğen, yorum yap. Eğitim ve eğitim haberlerinden haberiniz olsun diyorum. Şimdiden bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.